Ey Zeynep, benden sonra üzülme, arkamdan ağlama. Hüseyin'in hayatta olduğu sürece kimse çadırların yanına yaklaşamaz. Zeynep bacım, bana eski gömleğimi getir. Zeynep'im, bacım, ben öldükten sonra seni esir edecekler.
Ey Hüseyin! Zeynep ölsün ama senin ölümünü görmesin. Canım kardeşim, bu gömlek sana mübarek olsun.
Zeynep'im, bu gömlek annem Fatıma'nın benim için hazırladığı kefendi. Benim sizlere vasiyetim şudur. Attan düştüm diye çadırlardan çıkmayın. İkincisi, öldürüldüm diye yüzünüze vurmayın. Üçüncüsü, ağlamayın ki düşman ağladığınızı bilmesin.
Çadırlardaki hanımlar ve çocuklara veda etmek için İmam Hüseyin etrafına toplanırlar.
Hara gedirsən ay baba, hara gedirsən ay baba, dalınca ağlayan gəlir, dalınca ağlayan gəlir. Başında yara var dayan, başında yara var dayan, yaramı bağlayan gəlir, yaramı bağlayan gəlir. Dedi gözüm yaralı, dedi gözüm yaralı, belə qaçıb qabaqladın, belə qaçıb qabaqladın. Musafirəm gözəl balam, musafirəm gözəl balam, Yol üstə saxladın, beni yol üstə saxladın. Vəfasız aşiqəm əgər sənin qəmindən yanmasam, sənin qəmindən yanmasam. Gəlincə qətli gahiden, gəlincə qətli gahiden, yol üstə mən dayanmasam, yol üstə mən dayanmasam. Hara gedir Təməl baba, hara gedir Təməl baba, dalı taqliya gəlir, dalı taqliya gəlir.
İmam Hüseyin küfür ordusuyla savaşmak için Zülcenah'a biner ve savaş alanına gider. Hazreti Zeynep kardeşini görmek için Telli Zeynebiye'ye gider. İmam Hüseyin orduya talimat vermiş ve aydınlatıcı hutbeler vererek onları kan dökmemeye davet etmişti. Savaş ve çarpışmaya karşı da uyarmıştı.
Ben sizden birini mi öldürdüm ki intikam almak için buraya toplanmışsınız? Yoksa sizin paranızı zimmetime mi geçirdim? Ya da sizlere bir zarar mı verdim ki misilleme için buraya gelmişsiniz?
İmam Hüseyin'in hiçbir sözü orduya etki etmedi. İmam bu sözlerden sonra şöyle buyurdu.
Çünkü sizin mideleriniz haramla dolu olduğu için benim sözlerim size etki etmiyor.
İmam Hüseyin bedeninde binlerce kılıç darbesi yiyip attan düşene kadar düşmanla yiğitçe savaştı.
Hüseyin attan yere düştü askerler. Hüseyin'in üzerine taş yağdırın. Çadırdakilerin matemini başlatın.
Son bir okum kaldı. Bunu da Hüseyin'in kalbine atıyorum.
Bu ordunun komutanlarından kim Hüseyin'in başını kesmek için cesaret edecek?
Gönder beni. Bu benim işim. Hançeri alır ve katligaha doğru gider. İmam Hüseyin de susuz ve yaralı bir şekilde toprağa düşer.
Beni öldürmeye gelen sen kimsin?
Ben Şimr'im.
Dedemin ve babamın kim olduğunu biliyor musun?
Dedeniz peygamber, babanız Ali'dir.
Annemi de tanıyor musun?
Evet tanıyorum Fatıma. Peygamberimizin kızıdır. Sana su vermeyeceğiz. Susuzluktan ölmelisin. He? Ağzında ne geveliyorsun Hüseyin?
La hevle ve la kuvvete illa billahi aliyyul azim. Allah'ım, kaza ve kaderine sabrediyorum. Ya Rabbi, senden başka ilah yoktur. Allah'ım, benimle bu topluluk arasında sen hükmet. Beni hileleriyle baş başa bıraktılar ve bizi öldürdüler.
Şimr kanlı ve titreyen ellerle mazlum imamın kesik başını ve susamış dudaklarını tutarken katligahtan dışarı çıktı. İmam Hüseyin'in atı Zülcenah kanlı ve pare pare olmuş gömleğiyle çadırlara yaklaştı. Hazreti Zeynep Telli Zeynebiye'den katligahı izliyordu. Sakine, Rugayye ve çadırdaki diğer kadın ve çocuklar imamın atının etrafını kuşattı ve babam nerede dediler. İmamın şehadetinden sonra İbn Saad, Şimr ve 10 askerini atların üzerine çıkarak İmam Hüseyin'in bedeninin üzerinde gezmelerini ve atların ayakları altında mübarek vücudunun ezmelerini emretti. Düşman ordusu imamın başını ve diğer Kerbela şehitlerini mızrakladı. Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olsun.
Köyler Hüseyin'e kurban, güller Hüseyin'e kurban, evler Hüseyin'e kurban, köyler Hüseyin'e kurban, köyler Hüseyin'e kurban. Göylerdeki melaik Yekşer Hüseyin'e kurban, 100.000 koşun dalından Zafer Hüseyin'e kurban, Peygamberin şefiği Ekber Hüseyin'e kurban, Yüz göz kana boyanmış Asgar Hüseyin'e kurban. Su üstteki kesilmiş eller Hüseyin'e kurban, eller Hüseyin'e kurban. Deryayı kanına batmış leşker Hüseyin'e kurban, leşker Hüseyin'e kurban. Ağsakkali helali Nöker Hüseyin'e.
إلهي عظم البلاء وبرح الخفاء وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء.
وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد. أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم، ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب. يا محمد، يا علي، يا علي، يا محمد، اكفياني فإنكما كافيان، وانصراني فإنكما ناصران. يا مولانا يا صاحب الزمان، الغوث، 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 أدركني، أدركني، أدركني الساعة، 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 العجل، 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 يا أرحم الراحمين، بحق محمد وآله الطاهرين.